Mobi Applic eğitim videosuna hoş geldiniz. Eğitim videolar serimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü eğitim konumuz bağlantı modülü. Özellikler alanında yer alan modüller kısmındaki bağlantı modülü. Burada iki adet bağlantı modülü bulunmaktadır. İkisinin amacı aynıdır fakat özellikleri farklıdır. Birinci bağlantı modülünü tıklayalım. Modülümüz aktif oldu. Bağlantımızı ekleyelim ve kaydet diyelim. Değişikliği uygulayalım simülasyonumuzda. Gördüğünüz gibi eklemiş olduğumuz bağlantı doğrudan geldi. Bu bağlantının özelliği, birinci bağlantının özelliği, bakın burada geri tuşu olması, geri butonuna basarak ana ekrana dönebiliyoruz. Bu bağlantı modülünde. Diğer bağlantı modülünde ise onu da aktif edelim. Diğer bağlantı modülünde burada uygulama içerisinde nasıl gözükeceğini, hangi alanların gözükeceğini seçebilirsiniz. Örneğin bunu da bağlantımızı ekleyelim. Kaydet diyelim. Uygula diyelim. Görmüş olduğunuz gibi bu ekranın tamamını kapladı. Buradaki fark, geri butonu yok fakat burada kapat butonu var. Kapattığı zaman ana ekran düşer. Bağlantı modüllerimiz bu şekildeydi. Bir sonraki eğitim videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.